Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar başımdan geçen güzel bir olayı anlatmak istiyoruz size.
Olaya Gökçe de dahil bu arada.
Evet. Öğretmen bize İstiklal Marşı'nın iki kıtasını evde ezberlememizi istemişti. Sonra ben okurken Gökçe de ezberlemiş. Onu fark ettik. Şimdi Gökçe size İstiklal Marşı'nı okuyacak. Birazcık sözcükleri atlıyor ama.
Arkadaşlar Defne ödevini yaparken şunu fark ettik. Gökçe ablasını duyarak İstiklal Marşı'nı ezberlemiş.
Yes.
Evet.
Evet, şimdi sizler için İstiklal Marşı'nı okuyacak Gökçe. Ben üç deyince mi başlayacaksın?
Hı hı.
Tamam arkadaşlar, Gökçe için sayıyoruz.
Bak asker, asker.
Evet, hazır oluyoruz. İstiklal Marşı'nı okurken hazır oluyoruz.
Dimdik.
bir, iki, başla.
Korkma, sönme bu şafaklarda yüze az sancak. Sönmeden yurdumu tutar, ey sanacak. O benimdir, milletimindir ancak. Çatma, kurban o şey, ey naz hilal. Karımın ırkıma bir gül, ne bu şey bucağı. Sana olma, dökülen kanlarımı son helal. Hakka tapa, milletim istiklal. Ben ellerden biridir, hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi şeyde dili bu yaşarım. Kükremiş sergimi açarım, yurtumdan en sığmaz taşırım.
Alkış! Gökçe, şimdi senin bu konuyla ilgili yorumlarını almak istiyoruz. Nasıl ezberledin bize söyler misin? Ablayı duyarak mı ezberledin?
Hı hı, ablam söylerken.
Aa dedi ya. Aa dedi çocuk ya.
Hayır, ablam söylerken.
Bu arada ben sadece ilk iki kıtasını biliyor zannetmiştim.
Değil mi?
Ama o iki kıta daha ezberlemiş. Yani o Garbın Afakını sarmışsanın yarısını.
Bayağı ama hani kelimeleri atlıyor biraz ama o da onun tatlılığına veriyoruz artık.
Evet.
Şimdi
Arkadaşlar Gökçe bir şey söyleyecekmiş.
arkadaşlar ben bir şey söyleyeceğim. Size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Annemin için bunu okursa bana büyük bir tane oyuncak alır.
Öyle mi? <laughs> Bu arada ne videoları çekeceğiz? Defne, benim şöyle bir fikrim var.
Hı.
Çadırımızın önünde gördüğünüz gibi şu çadır arkadaşlar. Biraz arada kaldı ama gece masallarına başlayacağız. Çadırımızı kuracağız. Gece herkes için güzel güzel masalları anlatacağız. Var mısın?
Varım ama babacığım bir şey söyleyelim.
Hı. Hı.
Hani var ya büyük çadırlardan.
Evet.
Bence alalım bir gün, tamam mı? E, pi ya hayır hayır.
Ama buraya aldık, sığmadı ya.
Ortaya koyalım. Pijama partisi yapalım. Video da çekeriz. Birbirimize masallar anlatırız. İşte içecek içeriz falan filan.
Pijama partisi mi?
Evet.
O zaman çadırımızı da kuralım.
Sen o hı hı.
Işıkları söndürelim, tamam mı? <laughs>
O ışıklar var ya, onları da yakarız.
Evet, onun için ışık aldık. Bu arada e, Defne'nin söylediği ışıklar, çadırımızın böyle etrafına komple ışık aldık.
Durun göstereyim arkadaşlar.
Tamam, onu da göster. Maggie de burada bu arada arkadaşlar, görüyor musunuz? Maggie.
Şöyle bir renkli Işığımız var bakın.
Evet, açtığımız zaman görüyorsunuz.
Bu arada babam bir şey gösterdi. Kuşumuzu gösterdi.
Kuşumuzla ilgili detayı sonra anlatalım. Neden mi? Çünkü kuşumuzla ilgili üzücü bir olay yaşadık, değil mi?
Evet.
Maalesef Maggie bizim ikinci kuşumuz.
Ya babacığım ben söyle lütfen.
<laughs> Tamam.
Şey.
Ama bir şey söyleyeceğim. Onu söyleme. Kuşla ilgili videoyu daha sonra çekelim. Hem detaylı bilgi verelim. Olanların hepsini anlatırsın, olur mu?
Hmm.
Üzücü olaylar yaşadık.
Tamam.
Yani böyle neşeli bir videonun içine de onu sokmayalım bence.
Tamam.
Arkadaşlar bu video bu kadardı.
Baba ama arkadaşlar merak eder.
Neyi?
O kuşun olduğunu.
Özel bir video çekeceğiz ve Maggie'nin hikayesini anlatacağız arkadaşlar size. Görüyorsunuz Maggie burada. Maggie bu arada evimize yeni yeni alışıyor. Dişi bir kuş. Gökçe annesinin başına gitmiş, İstiklal Marşı okuyor.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz.
Evet.
Bay bay.